Benim çocukluğum çoğu yerde burada geçti. Ürpertici bir içeride şey var. Çok tırstım, yemin ediyorum. Aha. bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Bilecik Yeni Gölpazarı ilçesi. Anam anam anam. Köy tamamen. Ulan acayip korkuyorum. Bilecik Gölpazarı Bedi köyündeyiz. Bacaklarım ağı çözüldü. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben de iyiyim Allah'a şükür. Koşturuyoruz. Böyle bir gezintiye çıktık. Ortam böyle. Çok temiz hava var ama böyle soğuk. Şu an için. Esiyor ama sakin gibi de duruyor. Pek de değil aslında. Soğuk biraz. Manzarası var, on numara temiz hava. Şu manzaraya bakın, manzaraya. Burası Yeni Bedi. Şu karşı taraf Eski Bedi. Şimdi Eski Bedi'ye gideceğiz zaten. Eski Bedi'de görüyorsunuz ne var ne yok. Gölpazarı Üzümlü Köyü'ne geldik. Ama bu Eski Bedi. Yani Üzümlü Köyü'nün yeni adı, eski adı Bedi. Şu an gene ismi değişti. Gene Bedi oldu. Burada köpekler var bir sürü. Köpeklere ekmek verelim bir. Dur bir. Al bakalım bir. Ekmek getirsene anne. Dur bekle, size de vereceğim. Gel gel. Köpekler aç. Sen çok köpek. Bak oraya verdim ben sana ama niye öyle yapıyorsun? Bak orada var işte. Yetmez o. Birkaç tane ver. Bir, birkaç tane getir ver.
Yola atma. Kenara.
Dur. Al, al, al oğlum gel. Gel, gel sen de gel. Sarı kız sen de gel. Kadir gecesindeyiz. Biraz bir şey yapalım dedik.
Çeşmenin adı Doruk Atman Çeşmesi.
Burada bir çeşmemiz var. Çok eski bir çeşme. Şurası da okul. Burası da bir eski okul. Şimdi içine gireceğiz. gireceğiz. Annesi nerede? Gel. Şunu atalım bir.
Gel.
Evet.
Ha gel. İyi yavrum gel.
Al. Al yavrucuğum. Sen de gelsene sarı kız.
Gel. Gel. Sarı gel.
Burası e, eski bir çeşme. Burası da okul. Beraber bir bakalım bakalım içinde ne var ne yok. Bir gidelim. Kaç yılında yapılmıştı bilmiyorum. Burası şey e, terk edilmiş bir köy. Yani aslında tam terk edilmiş demeyeyim de birkaç hane var aslında. İleride e, Yeni Bedi var. Yeni Üzümlü Köyü hem Yeni Bedi. Köy böyle gözüküyor. Tam net belli değil. Birazdan içine gideceğim incelemeye. Şöyle bir okula bir göstereyim ben size.
Burası Atatürk'ün bulunduğu yer. Yani heykelinin. Şöyle bir yazı var. Merdivenler böyle. Benim çocukluğum çoğu yerde burada geçti. Oo, tahtalar bile çok eski. Girersem çöker mi ki? Bayağı sağlam gibi ama çok da sağlam değil aslında. Vallahi anasını satayım. Yani ürpertici bir içeride şey var. Çok tırstım, yemin ediyorum. Aha, kağıtlar var bak. Gidiyorum ama korka korka gidiyorum. Ne yalan söyleyeyim. O zoba borusuna bak. Burada eski yazılar mı var? Bunlar ne kağıdımız? Tarih falan yazıyor mu ki? Ee, bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Bilecik İli Gölpazarı İlçesi İlçe Milli Eğitim Müdürü İlçe Milli Eğitim Müdürü İsmail Çubukçu. Ee, on on iki bin dokuz yüz doksan bir. O daha biz doğmadan. Gazete falan var mı çok eski? Bu neymiş? Bu da bir Yaşasın Atatürk. Çok eski bir... Aha. Milli Eğitim Bakanlığı dergisi. Sayı. otuz Eylül bin dokuz yüz altmış sekiz. Cilt otuz bir. bin dokuz yüz altmış sekiz bin dokuz yüz altmış dokuz. Vay lan vay. Kaç gün önce. Çok eski bir yer he. Baksana yıkılmış tamamen. Ama çok sağlam duvarlar yapmışlar. Bu kapı açılıyor mu ki? Halen, e, çok eski olmasına rağmen. Burası okulun bahçesi. Arka tarafı. Burada çok oyun oynadık. Çok futbol oynadık. Yani o zamanlar güzel günlerdi. Okulda bayağı eskidiği için yıkılmış. Birkaç kapı daha var. Ona da bakalım bir. Evet, şu kapıyı da açalım. Burada hala kağıtlar duruyor bak, bazı kağıtlar. Ama vallahi çok... Ee, bu neymiş bakalım bir. bin dokuz yüz altmış sekiz bu da. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında karma. Ne Milli Eğitim Bakanlığı yayını satış verildi.
Burada kaç kişi okudu Allah bilir. Yeni Bedi de karşıda gör, gözüküyor mu buradan ki? Gözüküyor mu ki? Tam bu karşı taraf şu anki yani e, benim bulunduğum yer Eski Bedi. Karşıda Yeni Bedi. Bunlar tam olarak ne olduğunu bilmiyorum şu ikilinin. Büyük ihtimal evdir. Şurası da eski büyük ihtimal de gidelim bir oraya bir. Aslında çok da bir vaktim yok. Ama bir uzun zamanda girmedim içine. Bir merak ettim, bir gideyim. Son kapıyı açıyorum. Ve burası da böyle. Çok eski bir yer. Burası tamamen çökmüş. Kapıda bir tarih de yazmıyor. Şöyle Eski Bedi. Çok güzel manzara var aslında ama işte zaman geçiyor. Her taraf yıkılmış. Okulun çevresi. Bundan on beş sene önce falan işte buralarda çocukluğumuz geçti. Ee, geldik. Babaannem benim buralı aslında. Ee, Gölpazarı. Bilecik Gölpazarı Üzümlü köyü. Yani eski adı Bedi. Bedi'de. Devamlı geldik buraya. Ee, çocuk olurdu çok fazla, yani eğlence olurdu. Bu okul daha sağlamdı yani, bu kadar yıkık değildi. İçine girerdik, arka tarafta oyunlar oynardık. Yani mükemmeldi. Ben o zaman o zaman da dönemiyoruz. Yani yeni zamanda ee, böyle bir tablo yok. Herkesin elinde telefonlar falan. Köpeklere bakınca geldiler, bir şey oldu. Gelin bakalım, ben bir tane ekmek vereyim ben size. Bakalım şuradan bir ekmek. Bekle. Hem sevaba girdik. Ona elimi ısıracaksın lan. Tamam. Tamam gelin. Al bakalım. <laughs> Allah Allah. Al sen de. Sen de al. Başka köpek de yok. Bakalım bir birkaç. İki ekmek de alam da. Sen niye gelmiyorsun? Gelsene buraya. Ha? Al bir tane vereyim ben sana. İyi tamam mı? E sen de al gel. Gel. Sen gel o zaman. Gel hadi. Al. Al oğlum. Al kızım. İki ekmek daha ver ya. Hayvana açıkmışlar bayağı ya. Kadir gecesinin sevabı giren bari. Şuraya bak. Hep yavrular. Kıyamam. Ağzına mı kaldı? <laughs> Öyle şunu kenara koyayım da. Anne bu çeşme ismi neydi?
Doruk Harman.
Doruk Harman Çeşmesi.
Bu Doruk Harman çeşmesi.
Kaç yıllıktı bu çeşme?
Bu bin yıllık vardır belki, bilmiyorum.
Yani bu görsel yeni yapıldı ama bu bin yıllıktan fazla diyor.
Bu köyün birinci çeşmesi. Bunun en iyi suyu var.
Köyün birinci çeşmesiymiş. Ben ya bu çeşme ben bildiğim bile var da eski dayandığını.
Yani bildiğin değil, babaannenlerin çocukluğundan ta ileriden. Aman köpekler de götürdü.
Gel sen de gel. Gel.
Gel, gel.
Gel.
Gel, gel. Gel yavrum, gel kuzum, kaçmayın gel.
Sen de gel. At ekmek yedi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi iyisinler, hadi gidelim.
Haydi.
Hadi afiyet olsun size.
Tamam, doydun mu? Hadi biz gidiyoruz. Ne oldu? Boğazına mı kaldı?
Ama
Oğlum ekmek verdim ben sana. Alıyor bir de ya. <laughs> Utanmaz.
ha, üç poşet ekmeğimiz öyle.
Arkadaşlar <laughs> okulu gezdik. Ee, Bediye'nin içine gidiyoruz şimdi. Bediye'nin içinde gezeceğim. Köpeklerimize baktık. Hayvanlar gerçekten ne diyeyim. Burada ekmek yok, su yok, aş yok. Allah bakıyor inşallah onlara. Neyse ben şimdi kapatıyorum. Köyün içine gideceğim. Bir tane video çekeceğim orada. Görüşmek üzere. Ya şimdi araba geldi. Şimdi adam diyor ne yapıyorsunuz burada demesin diye. Az bir geri durdum da. Ee, şu minarenin içine bakan bir. Bismillah. Anam anam anam. Bismillah. Anasını satayım. Destur bismillah. Korkmaya başladım. <laughs> Ben bu minarede hiç çıkmadım da. İlk kez çıkıyorum. Ulan çık çık da bitmiyor. Çok değişik yapmışlar. Gerçi her minare böyle de. Yuvalar varmışlar orada. Kullanmaya kullanmaya. Duvardan da kapısı açıktır. Yoruldum ben. Oh. Anasını satıyor. Mükemmel. Şimdi şöyle bir manzara bakın.
Köy tamamen... Ulan acayip korkuyorum. Köy tamamen iş bitmiş. Köyde bir şey kalmamış. Bunlar hep evli oldu. Evler vardı burada bir sürü. Evet arkadaşlar. Bilecik Gölpazarı Bedi köyündeyiz. Eski bir köy. Yıkılmış. Caminin çatısı böyle. Biz minareye çıktık şu an. Ee, yani kısacası güzel bir manzara var. En iyisi ben ineyim artık. <laughs> Şöyle bir köyümüz zaten. Şu an yeni yeni köy. Yani Yeni Bedi karşıda. Şurası Harmanköy var. Harmanköy'e gideceğim ben şimdi. Şurası Gavacık köyü olması lazım. Gavacık olabilir. Ee, oranın ondan da Gölpazarı'na bağlı. Harmanköy İnisa'ya bağlı. Gavacık Yeni Pazar'a bağlı. Ee, Bedi Gölpazarı'na bağlı. Hepsi Bilecik ilinde. Çok eski bir köy ama gerçekten burası manzarası güzel. Bir de çok güzel bir şeyi var. Ee, temiz havası var. Kimse yaşamadığı için. Ben iniyorum artık yavaş yavaş. Çünkü çok acayip korktum yani. Bismillah. Bismillah. Evet. Başım döndü. Harbiden çok kötü oldum. <laughs> Ama çıktık.
Güzeldi ya. Manzarası on numara. <laughs> Korka korka çıktık. Korka korka indik. Güzeldi ama. Hamam falan kalmamıştı bende ya.
Çamaşırlığı yıkmışlar. Sade sular akıyor.
Bakalım.
Güzel su var ki.
Bir bakayım da ben de. Bacaklarım bana çözüldü. Ya aslında böyle şeyden korkmam ama her an yıkılacak mı gibi düşüncesi var aklımda. Suya bak, yerden çıkıyor su. Buradan akıtıyor, gidiyor işte böyle. Eski evler hep yıkıldığı için kimse kalmamış artık da. Yani güzel bir yer aslında. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Bugün ee, Gölpazarı Üzümlü Köyü'nde, Bedi Köyü'nde. Bilecik'e bağlı. Yarın nerede oluruz Allah bilir. Ben bugün öyle. Şimdi Harmanköy'e gideceğim ben bir de. Harmanköy'de Harman, Harmanköy kanyonu var. Ee, Türkiye'de yani büyük bir kanyon, adı geçen bir kanyon. Tabi oraya gidemeyiz. Saat bir geç oldu. Bir iftara gideceğiz. Yani öyle. Takip etmeyi unutmayın beni. Ee, yorum yapmayı unutmayın. Bugün hayvan videosu yok işte. <laughs> Bunlar var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.